Merhaba dostlar. Bugünkü dersimizde Gradient Tool yani degrade araçlarını işleyeceğiz. Şimdi Gradient Tool nerede? Ee, bu sol bölümde toolbarımızın olduğu yerde bakın silgi araçlarının hemen altında. Degrade aracı olarak geçiyor. Degrade aracı burada. Kısa yolu da G'dir. G tuşuna basarsanız bu araç aktif oluyor. Bakın basıyorum. Şu anda aktif göründüğünüz üzere. Bu aracımız ne yapıyor ondan bahsedelim biraz. Renkler arasında yumuşak geçişler yapmamızı sağlıyor. Yani renkler arasında kademeli karışım oluşturuyor diyebiliriz. Bakın buradan hemen ulaşabiliyoruz. Farklı farklı burada gradientlerimiz de var. Bunları açıp aktif hale getirebilirsiniz. Ayrıca ekstradan eklemek isterseniz de ekliyorsunuz. Eklediğiniz araçlarda mesela şu en alt kısımda çıkabiliyor. Bakın burada bakın çıkabiliyor. Buradan tekrardan bunları da eklemeler yapabiliyorsunuz ayrıca isterseniz. Şimdi şuradaki rengimize bakın. Bu rengi ben değiştireceğim. Siyahtan beyaza. Örneğin ben bunu sarı yapıyorum. Ve tamamı tıklıyorum. Sarıdan beyaza olacak o. Şu an görünmüyor şu bölümde. Sarıdan beyaz olacak. Hatta ben size göstereyim onu. Bakın şimdi sarıdan beyaz oldu. Buraya basarak bu bölümden değiştirdim onu. Sarıdan beyaz olduğu zaman buradaki gradientimizin rengi de değişiyor. Bakın bu da sarıdan beyaz oldu. Bu şekilde renkleri değiştirebiliyoruz. Örneğin katmanımızı seçiyoruz. Şöyle şuradan şöyle şekilde seçiyoruz ve gördüğünüz üzere gradient efektimiz bu resme uygulanmış oldu. Güzel bir gün batımını farklı bir ambiyansa çevirdi bir anda. Bunu isterseniz belli noktalara da uygulayabilirsiniz. Örneğin tekrar kontrol Z ile işlemimi geri aldım. Şu alt kısımda sadece bu çimenlerin olduğu noktada bunun etkili olmasını istedim ve bu şekilde düzenledim. kontrol Z ile işlemlerimi geri aldım. İsterseniz burada yeni bir layer açabiliriz bu kısma. Yeni layer üzerinde bu işlemi yapabiliriz. Böylelikle fotoğrafımızın orijinal hali de bozulmamış olur. Şu üst kısımda temel renkler bölümüne giriyoruz. Burada şeffaf seçili. Şeffaf seçmemiz gerekiyor. kontrol Z diyorum. Şeffaf gradientimiz seçiliyken bu işlemi yapıyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde oldu. İsterseniz klavyede alt tuşuna basıp mouse'umun orta tekerleği ile beraber görselimden uzaklaşabilirim. kontrol Z ile işlemi geri alıp biraz daha geriden çekebilirim bu gradienti. O zaman hafif bir efektin buraya geldiğini görüyorsunuz. Biraz daha ileri doğru itebilirsem biraz daha aktif hale geliyor. Merkez noktasını daha geriden çekersem bu şekilde oluyor. Bakın kontrol sıfır ile beraber görselime yaklaşıyorum. Öncesi buydu, sonrası bu oldu. Bu fazla oldu derseniz opaklıktan bunu biraz düşürebilirsiniz. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliriz. Örneğin ben bulutların biraz daha mavi olmasını istiyorum diyorsanız burada da bir ayarlama yapabiliriz. Bakın öncesi buydu, sonrası bu şekilde oldu. Bunun için tekrar yeni bir layer açıyoruz. Şimdi bulut kısmına geleceğiz. Burada rengimizi değiştirelim hemen. Buradaki rengimizi değiştireceğiz. Çift tıklıyoruz ve buradan rengimizi Şöyle turkuaz mı yapsak, böyle yeşil var bir şey mi yapsak? Şöyle bir renk yapalım. Tamam diyelim. Ve bu üst kısımdan tekrar aktif hale getirelim bunu. Bakın bu şekilde oluyor. Biraz daha geriden çekelim. Şu şekilde yapalım ve bu şekilde oluyor. Dilerseniz buradan e, buranın opaklığını biraz düşürebilirsiniz. Örneğin şuraya tıklayıp buradan opaklığı mesela atıyorum e, yüzde otuz yapabilirsiniz. yüzde otuz seviyelerinde yapabilirsiniz. Tamamı tıklarsınız. kontrol Z ile işlemi geri alıyorum. Bakın opaklığım yüzde otuzdayken daha hafif bir geçiş oluyor. Biraz daha aşağıda indirebilirim. Bu şekilde oluyor. İsterseniz opaklık bölümünden de ayarlamalar yapabilirsiniz. Buraya da bir tane ekleyelim. Gradient. Ve rengimizi seçelim. Buradan güzel bir renk seçelim. Bu renge yakın bir renk seçelim. Çiçeğin renginin de biraz bu alana gelmesini istiyorum diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde yapıyorum. Bakın. Mesela bu şuradaki karışımları da seçebilirsiniz. Örneğin ben böyle yapmak istiyorum derseniz. kontrol Z ile işlemlerimi geri alıyorum. Bakın şu bölüme geliyorum ve burada o rengi yapabiliyorum. Bu şekilde yaparsanız belli bölgelere dikkate alır. Buradan da opaklığını düşürürsünüz. Şöyle hafif bir etki olmasını isterseniz bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Tabi bu örnek olsun diye ben bunu gösterdim. Tekrar ayarlar kısmına geri dönelim. Bunları silelim. Şimdi gradient'te neler var bu gradient ayarlarında? Buraya çift tıkladığınız zaman aktif hale geliyor. Gradientlerimizi buradan seçebiliyoruz üst kısımdan. İstersek farklı renkler seçebiliyoruz. Örneğin buradaki rengi siyahtan beyaza yaparsak mesela tekrar bu kısmı tıklayıp bu bölümü yine ben bir siyah yapmak istiyorum ve tamam tıklıyorum. O zaman gradientlerimiz de burada temel renklerimiz de değişiyor. Siyah üzerinde işlemler yapabiliyoruz. Bu şekilde buradan seçebilirsiniz. Mavileri seçebilirsiniz. Örneğin ben bu maviyi seçtim. Tamam dedim ve tamam dedim. Bu şekilde bir gradient oluşturdum diyelim. Ee, Bunu isterseniz dediğim gibi yeni layer'da açabilirsiniz. Ee, Örneğin ben buraya tıkladım. Ben buradaki rengi değiştirmek istiyorum. Birkaç tane daha renk tonları ilave etmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Bakın şu ok işareti mouse'umuzun soluyla beraber bu bölüme geldiğimiz zaman ok işareti çıktığı zaman mouse'umuzun soluyla tek bir tık yapıyoruz ve buraya ekstradan bir renk oluşuyor buraya. Buraya çift tıklayıp rengimizi tekrar değiştirebiliriz. Böyle bir turkuaz yaptım ve tamamı tıkladım. Tekrar buraya gelip tek tıkladığım zaman yeniden buraya bir tane daha aktif hale geliyor. Ekstradan bir renk bölümü daha aktif hale geliyor. Ve buraya işte biraz daha koyu bir mavi dedim. Şuraya geldim. Buradan bu şekilde yaptım. Buraya da yine mavinin böyle bu sefer yeşile çalışan bir ton olsun. Bu şekilde olsun diyebilirsiniz. Ee, şöyle de yapabilirsiniz. Klavyede alt tuşuna basıp buradan tuttuğunuz sürüklediğiniz zaman bu çoğaltma işlemi yapıyor. Bakın mouse'unuzun soluyla bırakabilirsiniz. Örneğin burada bir renginiz var. Bunu çoğaltmak istiyorsunuz. O zaman şöyle tekrar klavyede alt tuşuna basıp bu şekilde tutup Alt tuşundan elimi çekip tekrardan mouse'umun solundan da çektiği zaman mouse'umun soluyla tek bir klik yaptığım zaman oraya yerleşmiş oluyor. Şu da e, keskinliği oluyor. Yani hangi tarafa daha yoğun olmasını istiyorsanız onu ayarlayabiliyorsunuz görüldüğü üzere. Bakın bu şekilde ayarlamalar yapılabiliyor. Buradan da yine buraya gelirseniz bu taraf aktif oluyor. Bu şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Böyle bu şekilde orantılı olabiliyor. Bu rengimiz seçtik diyelim. Bunu mesela e, opaklığını da şu üst kısımdan az önce göstermiştim ayarlıyorsunuz. Buraya bastığınız zaman isterseniz bunun opaklığını yüzde yirmi beş yapabilirsiniz. Ve Enter tuşuna basarsanız o bölüm e, opaklığı yüzde yirmi beş oluyor. Bakın zaten görünüyor da. Şu bölüm opaklığı yüzde yirmi beş olarak hafifledi. Şu bölüme çift tıklarsanız e, şu bölüme gelip buranın e, opaklığını şu kısımdan değiştirebiliyorsunuz. Ben burayı da yine yüzde yirmi beş olarak değiştirdim. Ve tamam'a tıkladım. Bakın bu şekilde geliyorum. Böyle oluyor. Bu şekilde geliyorum ve bu şekilde oluyor. Buradan opaklığını yine düşürüp işlemlerinizi yapabilirsiniz. Öncesi buydu, sonrası bu şekilde oldu. Farklı renk katmanları gradient efektiyle beraber ekleyebilirsiniz. Şimdi başka konulara değinelim yine. Tekrar bu kısımlardaki opaklıkları biz yine yüzde yüz yapalım. Şuradaki opaklığı tekrar biz yine yüzde yüz yapalım. Ve tamamı tıklayalım. Farklı renkler ekleyebiliyordunuz burada. Ee, bakın turuncular var, yeşiller var, hazır ayarlarda birçok renkler var. Ekstra bizim e, ilave ettiğimiz e, burada gradientler var. Bunları da yine ekleyebiliyorsunuz. Bakın şurada ayarlar kısmı var. Burada e, ekle seçenekleri var. E, içe aktar, degradeleri içe aktar seçeneği var. Buradan seçip e, ekstra degrade de e, içe aktarabiliyorsunuz. Bu yöntemle. E, veya direkt şuradaki şuradan çıkıyor içe aktar basıyorsunuz. Bu degradenin olduğu klasörü seçiyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Bu şekilde şu degradelerin olduğu en son bölüme e, en son yüklediğiniz degrade aktif hale geliyor. Kesintisiz parazit. Biz parazit pek kullanmıyoruz. Genelde kesintisiz olarak işlemlerimizi yapıyoruz. Ve tamam'a tıklıyorum burada. Bakın şurada seçeneklerimiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlardan bahsedeyim isterseniz size. Örneğin ben bunu seçtim. Hatta daha belirgin bir degrade seçelim. Şu renkler var. Örneğin bunu seçelim. Gördüğünüz üzere bunda e, görsel çok güzel oluyor üst kısımlar. Bunun bir kısmını da seçe, silebilirsiniz. Örneğin nasıl yapabilirsiniz? kontrol Z diyorum. Buradan layer'ınızı eklerseniz şu bölümü şu şekilde yaparsanız daha sonra karışım modlarından bunu değiştirebilirsiniz. Buradan karışım modlarına da oynayarak burada bir etki yaratabilirsiniz. Bakın. Bak mesela şu etki de çok ilginç oldu. Renk etkisi. Ee, bu şekilde yapabilirsiniz ve bunun bir bölümünü silebilirsiniz. Bir katman oluşturabilirsiniz. Fırçanızı alabilirsiniz. E, boyutunuzu biraz büyütebilirsiniz. E, ve bu bölümü mesela şu anda e, beyazda klavyede X tuşuna basıyorum ve siyah oluyor. Şu bölümleri şöyle seçerseniz, silerseniz Bu bölümleri o efektten kurtarabilirsiniz. Sadece şöyle üst kısımlarda o efektimiz olmuş olur. Bu şekilde görselimiz görünmüş olur. Öncesi buydu, sonrası bu şekilde oldu. Böyle fotoğraflara müdahale edebilirsiniz. Maskeleme yöntemleriyle beraber ilginç fotoğraflara imza atabilirsiniz bu şekilde. Onun haricinde bir de e, bunu nerede kullanıyoruz? Mesela gökyüzü fotoğraflarını farklı bir fotoğrafa entegre etmede kullanıyoruz. Bununla alakalı da kısa bir örnek vereceğim size yine. Karışım modlarından bahsediyorduk sanırım. Şimdi şuraya gelelim tekrar konumuza. E, degrade aracımızı alalım. Burada bakın şöyle efektlerimiz var. Hatta buradan maviler diyelim. Şöyle şunu seçelim. Yani belirgin olsun diye ben bunu seçtim. Bakın bu seçenekte çektiğim zaman bu şekilde e, görselim bu şekilde oluyor. kontrol Z diyorum. İsterseniz bunu yeni bir sayfa açalım. Burada göstereyim size daha iyi olur. Mesela şöyle bir çektiğim zaman bu şekilde oluyor görselimiz. kontrol Z ile işlemimi geri aldım. Diğerini yaptığım zaman böyle bu şekilde oluyor. İçe doğru böyle e, farklı renkler oluşuyor. Degrade'de fark ettiyseniz. Orta merkeze doğru toplanan farklı renklerden oluşuyor. kontrol Z diyorum. Bu üçüncüsüne geliyorum. Çekiyorum çizgimi. Bu da bu şekilde dairesel oluyor. Keskin bir çizgiyle ayrılıyor bu degrademizde. kontrol Z diyorum. Onun haricinde şöyle bir degrademiz var. Bastığım zaman e, bakın e, katman katman geliyor. Bunun rengi farklı olsaydı, yani fazla olsaydı. Örneğin ben e, kendi degradelerimde böyle renkleri farklı olanlar vardı. İnternetten bulup indirdiğim bir degrade şey vardı mesela şunlar. Örneğin ben bunu seçtim. kontrol Z ile işlemimi geri aldım. Bu şekilde seçtim. Bu şekilde çektim. Bakın burada da soldan sağa e, paralel e, şekilde e, degradelerimiz buraya yerleşiyor. kontrol Z diyorum ve bunda da ne oluyor? Bakalım. Bunda da küpik oluyor böyle bu şekilde. Bunda da kare şeklinde oluyor. İç içe geçiyor. Degradelerimiz buradan çekersek bu şekilde oluyor falan. E, tabi burada şimdi çoğalt seçeneğimiz olduğu için e, birden fazla yaptığımız zaman fazla oluyor. kontrol Z ile işlemlerimi geri alıyorum. Ben bu çoğaltı unutmuştum. Normal yapmamız gerekiyor bunu. Degradelerin bu şekilde daha iyi görebiliriz. Bakın tekrar çektiğim zaman istediğim yere geliyor. Burada çoğalt seçeneği olduğu zaman bakın birden fazla degrade üst üste biniyor. Şurasını seçelim. Normalde e, bunu da normal yapalım. Opaklık değerimiz de e, yüzde yüz olsun. Bazı durumlarda opaklığı düşürebiliyoruz da. Bu kısmı kapatalım. Şimdi doğa manzara fotoğrafında bunu da işlemiştik. Bunu kapatalım. Şimdi burada bir görselimiz var. Bunda farklı bir degrade işaretlemek istiyoruz örneğin. Şimdi buradan degradeyi seçiyorum. Aşağı geliyorum. Gökkuşağı bölümünü seçiyorum ve buradan e, herhangi bir degradeyi seçmiş oluyorum. Buraya uygulayacağım mesela. Şöyle tutup şu şekilde uyguluyorum. kontrol Z diyorum. Karışımlarımdan bunu değiştirebilirim. Mesela e, Ekran yapabilirim. Şu şekilde tekrar degrademi uygulayabilirim. O zaman bu şekilde oluyor. Ya da e, buradan karışımlarımı yumuşak ışık yapabilirim. Şöyle bırakabilirim. O zaman hafif bir etki geliyor. E, buradan farklı karışımları da ekleyebilirsiniz. Opaklık oranları da oynayabilirsiniz yine. Ee, örneğin burada bir fotoğrafımız var. Bulut bölümünü renklendirmek istiyoruz. Ben bulutu e, mavi tonlarının biraz daha aktif hale gelmesini istiyorum ya da turuncu istiyorum diyorsanız. Şimdi buradan tekrar seçelim rengimizi. Böyle turuncu güzel bir renk seçelim. Güzel bir turuncu seçelim. Örneğin bu rengi seçelim. Tamamı tıklayalım. Ee, buradan degrademizi de şimdi yukarıdaki temel renkleri şeffaf olarak ayarlayalım. Şuradan bir çekelim ve bu şekilde görselimizin rengi değişiyor. Kontrol Z diyorum. Tekrar yeni bir layer üzerinden yapıyorum. Bu şekilde oluyor. Buradan e, opaklığımı düşürüp yapmak istiyorum. Kontrol Z. Onu da göstereyim hemen. Opaklığımı düşürüyorum yüzde otuz seviyesine. Biraz da şöyle geriden çekelim. Şu şekilde. Daha şu şekilde, bu şekilde yapabiliriz. Bakın. Birkaç tane vuruşla beraber farklı noktalara da bu degradelerimizi getirtebiliriz. Öncesi buydu. Sonrası bu şekilde oldu. Farklı bir renk ekleyebiliriz tekrar. Örneğin hemen girdim buraya. Güzel bir sarı, canlı bir sarı eklemek istiyorum. Şu rengi eklemek istiyorum. Şuradan çekiyorum degrademi, uzatıyorum ve buraya getiriyorum ve bu şekilde yapıyorum. Şuradan çekiyorum, bu şekilde yapıyorum. Şuradan çekiyorum, bu şekilde yapıyorum. Ee, öncesi buydu, sonrası bu oldu. Kontrol sıfırla görselime yaklaşıyorum. Bakın öncesi buydu, sonrası buydu. Sadece bunu tek bir katman üzerinde efektleri buraya uyguladık. Şu bölümler de canlandı. Bu bölümlerin yeşil tonlarını daha da canlandırabilirsiniz. Ya da buraya biraz daha mavilik eklemek isteyebilirsiniz. Hemen buradan gelip güzel bir mavi seçiyorum. Turkuaz mavisi seçiyorum. Şimdi şöyle biraz daha geriden yeni bir, hatta bunu biz kontrol Z diyelim. Yeni bir layer açalım. Yeni bir layer açalım. Bu şekilde gelelim. Şuraya kadar çekelim. Şöyle şuraya kadar çekelim ve gökyüzümüz bu sefer maviye döndü. Ve burada bunu hafifletmek istiyorsunuz, silmek istiyorsunuz biraz. Böyle bir maske ilave edebilirsiniz. Fırçanızı alabilirsiniz. Opaklığınızı düşürebilirsiniz. yüzde dokuzlar seviyesinde. Belli bölgelerden bunu böyle bu şekilde seçerek silebilirsiniz. Böyle farklı bir karışım elde edersiniz böylelikle. Bakın. Böyle ufak dokunuşlarla belli bölgelerden o etkiyi kaldırabiliyoruz. Kaldırıyorum. Öncesi buydu. Sonrası bu şekilde oldu. Degradeyi kullanarak değişik renk efektleriyle beraber manzara fotoğraflarınızı değiştirebilirsiniz. Her iki fotoğrafımı kaldırıyorum.
Evet, burada bir görselimiz var. Bunda bir ufak tefek değişiklikler yapalım. Örneğin mesela bu gökyüzünü ben biraz kızıl yapmak istiyorum diyorsanız tekrar buraya basıyorsunuz renk bölümüne. Buradan güzel bir kızıl rengi buluyoruz. Ve buradan e, degrade bölümümüze bakıyoruz. Evet. yüzde otuz altı opaklıkla beraber gökyüzünde bu etkiyi yapabiliyoruz muyuz bakalım. Biraz daha arttıralım gökyüzündeki etkiyi. Evet, biraz daha yüzde yetmiş iki yaptık şu anda. Şuraya kadar geliyoruz ve çekiyoruz. Şuraya kadar geliyoruz ve çekiyoruz. Birkaç defa istediğiniz renk tonunu yakalayana kadar bunu uygulayabilirsiniz. kontrol Z diyorum, işlemi geri alıyorum. Bu şekilde olabilir mesela. Ya da şu bölümlerde birazcık sarılık istiyorum diyorsanız şu bölümlerde ben yeni bir katman açıyorum. Tekrar buradan rengimi uygun bir sarı seçiyorum. Tamam diyorum. Şu bölümlere biraz sarılık gelmesini istiyorum diyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Opaklığıyla biraz düşürebilirsiniz. Şu şekilde birkaç noktaya bunu uygulayabilirsiniz. Şu bölüme de uygulayabilirsiniz. Hafiften bir canlanma olur. Opaklığı biraz daha düşürelim isterseniz. Evet, bu şekilde. Öncesi buydu, sonrası bu şekilde oldu. Biraz daha yaklaşalım. Öncesi buydu, sonrası bu şekilde oldu. Degradeleri bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada bir görselimiz var. Son olarak son bir manzara görseli bu. Ondan sonra diğer konumuza geçeceğiz hemen. Bu da birbirine paralel bir konu zaten. Degradeleri yine kullanacağız. Hemen yeni bir arka plan açalım. Buradan rengimizi rengimizi sarı yapalım. Olsun, sarı yapalım. Bakın. Renklerimizi yoğun bir şekilde buraya yerleştirdik. Şimdi opaklığımızı düşürüyoruz. Düşürüyoruz, yükseltiyoruz biraz, düşürüyoruz ve bu şekilde bir görünüm oldu. Bakın öncesi buydu, sonrası sarımsı bir görünüm oldu gökyüzünde. Ee, burada bir görselimiz var. Şimdi şu ikisini kapatalım. Bunlarla artık işimiz yok. Şurayla artık işimiz yok. Kapattık. Burada iki görselimiz var. Buradaki görselin bu gökyüzünü ben beğenmedim. Bunu değiştirmek istiyorum. Hangi gökyüzüyle değiştirelim? Ee, yani şu renkler güzel gibi gözüküyor. Ben şimdi taşıma aracıyla beraber bunu alıyorum. Normal katmana dönüştür diyorum. Bu görselin üzerine bırakıyorum. Şimdi şu şekilde yapalım örneğin. Bunu e, bundan kaynaştırmak istiyorum. Bunda nasıl kullanabilirim? İlk önce bir e, bakın buradan bir maske oluşturuyorum. Sonra degrade aracıma geliyorum ve buradan rengimi siyahtan beyaz yapacağım. Örneğin şimdi bu şu bölümü değiştireceğim ben. Ee, burayı siyah yaptım, evet. Tamam dedim. Şimdi siyahtan beyaza oldu.
Burası normal seçili olması gerekiyordu. kontrol Z ile işlemlerimi, maskemizi ilave ettikten sonra şu bölüme geliyoruz. Şu kısmı transparan seçelim. Şuradan itibaren efektimizi uygulayalım. Gördüğünüz gibi tek tıkla bu bulutları oraya yerleştirmiş olduk. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bu, bu bölümü seçip aşağı ok, ok tuşlarıyla beraber biraz daha aşağı kaydırabiliriz. Şimdi şu bölümde e, biraz hafif şeylerimiz olursa da maskedir bu sonuçta. Buraya tıklayıp e, siyah boyamızı tıklayıp tekrar fırçamızı tıklayıp siyah rengin seçili olduğundan emin olalım. yüzde on değerleriyle beraber şöyle vuruşlar yaparak bu bölümden onu kaldırabiliriz. Bakın. Siyah, yani opaklığını biraz daha arttırayım. Şu şekilde buradan o efekti kaldırabiliriz. Gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde uygulama işlemini yaptık. Peki bunu kapatalım, buranın gözünü. Başka bir e, gün batımı ekleyelim buraya. Buraya başka bir gün batımı ekleyelim. Bunu ekleyelim. Normal katmana dönüştür diyoruz. Getiriyoruz ve buraya yerleştiriyoruz. Bakın şuraya kadar geliyorum yine. Tekrar degradeye geliyorum ve buradan şeffafa doğru bir seçim yapsın. İsterseniz siyahtan beyaza doğru da seçim yapabilir. Fark etmez. Buraya da yine maske ilave ediyorum. Şu şekilde geliyorum. Bakın. Kısa mesafede şu şekilde işlem yapsın dedim. Ve bu şekilde işlem yaptı. kontrol Z diyorum. Tek tıklamayla beraber bu şekilde e, manzarayı da buraya yerleştirmiş olduk. İsterseniz bu bölümü biraz daha aşağı kaydırabilirsiniz. Bu kısımları da silebilirsiniz dediğim yöntemle beraber. Tekrar e, fırça aracımı alıyorum. Siyah boyam seçili. yüzde elli beşlerde yüzde yirmi altılar seviyesinde şu bölümleri şöyle yavaş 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 şu şekilde şu bölümlerden bir miktar kaldırıyorum. Ufak ufak kaldırıyorum ve bu şekilde güzel bir geçiş elde ediyorum. Evet, bu şekilde işlemimiz tamam oldu. Öncesi buydu, sonrası bu şekilde oldu. Görsellere degrade aracı ile beraber maske ilave ederek müdahale edebiliyoruz. Daha sonra maskeleri de boyayarak gerekli kısımlarda ince ayarları da yapabiliyoruz böylelikle. Degrade'nin kullanım alanlarından bir tanesi de yine budur.
Örneğin buradan geliyoruz gradient bölümüne. Burada istediğimiz bir gradienti seçmek istiyoruz. Mesela atıyorum ben buradan temel renklerden bir renk belirledim diyelim. Ya da mavilerden bir renk belirledim diyelim. Örneğin şu renkleri sevdim.
Ben bu renklere ekstradan renk ilave etmek istiyorum derseniz şöyle mesela geliyorsunuz, basıyorsunuz, buraya geliyorsunuz. Canlı bir renk ekliyorum buraya. Şu kısma geliyorum, basıyorum ve buraya geliyorum, çift tıklıyorum. Burada aşağıda canlı bir renk ekliyorum ve tamamı tıklıyorum. Ve buraya geliyorum, buraya basıyorum. Burada bakın farklı bir renk ekleyeceğim. Buraya da mesela mavi tonunda bir şey ekleyeceğim ve tamamı tıklayacağım. Burada birkaç tane renk ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz rengi mesela ben bu sefer de böyle bir renk ekledim ve tamamı tıkladım. Şimdi burada eklediğimiz renkleri ben buradaki gradient'i çok sevdim, beğendim diyorsanız ve bunu eklemek istiyorsanız çalışmalarınıza, örneğin mavilerdeseniz maviler bölümüne buraya, buraya ekleyebiliyorsunuz. Yeni dediğiniz anda bakın yeni diyorum ve gradientim buraya eklenmiş oluyor. Tekrardan bu gradienti yapmama gerek yok. Buraya gelip mavilerin içerisinde bu gradienti tekrar tıklayıp kullanabiliyorum. Örneğin buraya tıkladım, buraya yeni gradientime tıkladım. Bu şekilde buraya gelmiş oldu. Gradient eklemek, gradient yapmak bu kadar kolay arkadaşlar.
Bugünkü dersimizde Gradient Tool yani degrade aracından bahsettik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Aklınıza takılan sorular olursa açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Bu videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.